Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı çalışma kağıdı örneğiyle karşınızdayım. Sorularımız açık uçludur. Bu sorular MEB tarafından yayınlanmış olan senaryolara göre çıkabilecek soruları sizin için derlemeye çalıştım. Bu sorulardan sınavda karşınıza mutlaka birkaç tanesi ya da hepsi karşınıza çıkabilir. Dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Aşağıdaki verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. İslam dininde ibadetlerin temel ilkeleri nelerdir? Listeleyiniz. Nelerdir? Yazınız. Nedir gibi sorular karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Burada ibadet ederken dikkat edilmesi gereken ilkelerden birincisi Kur'an ve sünnete uygunluktur. Bunu yazalım arkadaşlar. Kur'an ve sünnete uygunluk. İkincisi niyet. Üçüncüsü ise ihlastır. İbadet ederken dikkat edilmesi gereken ilkeler nelerdir dedik. Bunları tek şöyle gözden geçirecek olursak bir kez daha. Birincisi Kur'an ve sünnete uygunluk. Yani İslam dininde yapacağımız ibadetler Kur'an ve sünnete uygun olmak zorundadır. İkincisi yapacağımız niyetlerin geçerliliği öncelikle sağlam bir niyetle yapılmasına bağlıdır. Yüce Allah'ın rızasını gözetilmeksizin yapılan hiçbir davranış ibadet kapsamına girmez. Bu yüzden de niyet bizim için önemlidir. Üçüncüsü ihlastır. İhlas, şirk ve gösterişten uzak kalarak yapılan tüm davranışların yalnızca Allah'ın rızası için yapılmasıdır. Bu yüzden de İslam dininin dikkat edilmesi gereken ilkelerden birisidir. Bidatlardan kaçınma ise arkadaşlar, bu bidatlardan kaçınma şöyle diyebiliriz. Dinde olmayan şeyleri ibadet gibi yapmaktan kaçınmaktır arkadaşlar. Bunların 4 tanesini verebiliriz. Bir başka örnek verecek olursak itidal, yani süreklilik.
İtidal yani süreklilik de buna örnek verilebilir arkadaşlar. Birinci sorunun cevabımız bu kadardı. İkinci soruya geçebiliriz. İkinci soruya geçtiğimizde karşımıza şöyle soru çıkıyor. Yapılış şekillerine göre ibadetleri sınıflandırınız gibi bir soru hocalarınız tarafından sizlere sorulabilir. Bu soruya vereceğimiz cevaplar ise 4 başlık altında inceleyebiliriz. Aslında 3 başlık ama bir tane dördüncü başlığı daha ekleyebiliriz. Beden ile yapılan ibadetler ile yapılan ibadetler. Nedir bu bedenle yapılan ibadetler? Namaz, oruç, hac gibi ibadetler. Mal ile yapılan ibadetler diyebiliriz. Mal ile yapılan ibadetler zekat, sadaka ve buna benzer parayla ya da mal ile ya da ürünle yapılan ibadetlere örnek verebiliriz gibi diyelim. Üçüncüsü hem mal hem de beden ile yapılan ibadetler. Buna da hac örneği verilebilir. Bir de bunun yanına kalp ile yapılan ibadetler de ekleyebiliriz. Eğer ekstra bilgi olarak söylüyorum. Kalp ile yapılan ibadetler. Bu da iman gibi, tevekkül gibi ya da sabır örnekleri verilebilir. İkinci soruya yapılış şekillerine göre ibadetleri sınıflandırınız diye bir soru karşımıza çıktığında beden ile yapılan ibadetler, namaz ve oruç, mal ile yapılan ibadetler, zekat ya da sadaka gibi, hem mal hem de beden ile yapılan ibadetler hac gibi, ekstra bilgi olarak kalp ile yapılan ibadetler iman, tevekkül, sabır gibi örnekler verilebilir. Hükümlerine göre ibadetleri sınıflandırınız diye bir başlık karşımıza çıkabilir. Burada ise 4 çeşit ibadet türü karşımıza çıkıyor. Bunlardan birincisi farz olan ibadetler. Yüce Allah'ın mükelleflerinin yapılmasını kesinlikle istediği, terk edilmesinin günah olduğu ibadetlerdir. 5 vakit namaz, Ramazan orucunu tutmak gibi bunlara örnek verilebilir. Vacip olan ibadetler diye bir başlığımız var.
Yapılması farz kadar kesin olmamakla beraber sünnetten daha kuvvetli bir şekilde gerekli yapılması gereken ibadetlerdir. Kurban kesmek, bayram namazı kılmak veya vitir namazını kılmak gibi bunlara örnek verilebilir. Eğer öğretmenleriniz açıklayınız derse benim açıklamalarımı yazabilirsiniz. Eğer örnek veriniz derse direkt örnekleri de verebilirsiniz. Her üçüncü ibadetimize geçecek olursak, ibadet şeklimize geçecek olursak sünnet olan ibadetler Hz. Peygamber'in farz ve vacip dışında kalan yaptığı ibadetlerdir. Örneğin teravih namazı, suyu 3 yudumla içmek gibi, yemeği sağ elle yemek gibi örnek verilebilir. Dişlerini fırçalamak gibi. Dördüncü başlığımız ise menduptur. Yapılması dinen zorunlu olmayan fakat övülen güzel tutum ve davranışlardır. Örneğin misafire ikramda bulunmak, abdesti bozulmamış olsa bile bir kez daha namaz için abdest almak, bunlara örnek verilebilir. Böyle bir soru karşınıza çıktığında bu açıklamaları ve bu sorulara cevap verilebilir. İslamiyet'te ibadetlerin sınıflandırmada esas alınan hususlar nelerdir? Yazınız gibi bir soru karşınıza çıkabilir arkadaşlar. İslamiyet'te ibadetlerin sınıflandırırken hükümlerine göre sınıflandırılır. Yani az önceki soruda bahsettiğimiz gibi farz mı, vacip mi ya da sünnet ibadetler mi diye bu şekilde sınıflandırılabilir. Bir de yapılış şekillerine göre ibadetler sınıflandırılır. Örneğin işte beden ile yapılan ibadetler ya da mal ile yapılan ibadetler ya da hem beden hem de beden hem de mal ile yapılan ibadetler şeklinde ibadetler sınıflandırılabilir. Zamanına göre ibadetler, işte her ibadet her ayda yapılmaz. Mesela Ramazan orucu Ramazan ayında tutulur. Ya da işte kurban bayramında kesilir. Hac örnek verilir. Kişisel sorumluluğuna göre ibadetler.
Teravih namazı.
Buradaki arkadaşlar vacip veya sünnet olan ibadetlere genel bir bakış açısından yazdım. Buna gizli yani tek başımıza yaptığımız ibadetler yazabiliriz. Başına yaptığımız ibadetler.
Ayşe.
Mesela teheccüd namazı
Acıktın mı sen ya? Çok mu acıkmadın ya sen? Sen çok mu? Benim sesim çıkıyor mu lan?
yani çıkıyor şu anda. Sadaka, bunlara örnek verilebilir.
Şunu iyi bilin ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ayetinden çıkarılabilecek değerler nelerdir diye bir soru karşınıza çıkabilir. Özellikle bu sene Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde bu konuların üzerine çokça duruldu. Değerler eğitiminden bahsedilmesine istendi. Bununla ilgili mutlaka sınavda karşınıza ayet yorumlamaya ilgili bir soru çıkabilir. Ben de bu Ra'd suresi 28. ayette aldım. Burada arkadaşlar İslam'ın temel değerlerinden biri olan Allah'ı anmanın, zikrin önemi vurgulanmaktadır. Bu ayetten çıkarılabilecek önemli değerler şunlardır. Birincisi huzur ve sükunet. Ayette kalplerin gerçek huzur ve sükunete ancak Allah'ı anmakla ulaşabileceği belirtilir. Bu modern dünyanın getirdiği stres ve kaygılardan uzaklaşmanın, manevi bir sığınak bulmanın önemini vurgulamaktadır. İkincisi ise manevi bağ. Manevi bağ. Arkadaşlar manevi bağ, Allah'ı anmak, insan ile yaratıcısı arasında güçlü bir manevi bağ kurmayı sağlar. Bu bağ insanın yalnızlık duygusunu azaltır, yaşamına anlam katar. Bu yüzden de bu ayetten çıkarılabilir. Üçüncüsü iman ve tevekkül. Allah'ı anmak, imanın güçlenmesi ve Allah'a olan tevekkülün artmasına yardımcı olur. Bu insanın hayatın zorluklarını karşısında daha dirençli olmasını sağlar. Bu yüzden de iman ve tevekkül denilebilir. Diğer birisi ise nefis terbiyesi. Bu değer de çıkartılabilir. Allah'ı anmak, nefsin kötü eğilimlerden uzaklaştırmaya, ahlaki değerlerin gelişmesine katkıda bulunur. Bu insanın daha iyi bir birey olmasını sağlar. Bu ayetten nefis terbiyesi de çıkarılabilir. Diğeri ise şükür ve minnettarlık. Arkadaşlar şükür ve minnettarlık dediğimiz zaman Allah'ı anmak, onun verdiği nimetlere karşı şükür ve minnettarlık duygularımızı arttırır. İslam'da ibadetin amacı nedir? İslam'da ibadetin temel amacı Allah'a olan kulluk bilincini pekiştirmektir.
Allah'ın rızasını kazanmak ve manevi olgunlaşmak. Arkadaşlar size de karşınıza İslam'da ibadetin amacı nedir diye bir soru çıktığında temel amacı Allah'a olan kulluk bilincini pekiştirmek, Allah'ın rızasını kazanmak için maddi, manevi olgunlaşmayı sağlamak, ahlaki gelişime ve toplumsal uyuma katkı sağlar olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. İslam'da ahlakın kaynağı nedir ya da İslam ahlakının kaynağı nedir gibi bir soru karşımıza çıkacak olursa bu sorunun iki tane cevabı var arkadaşlar. Birincisi İslam ahlakının kaynağı Kur'an-ı Kerim, diğeri ise sünnettir arkadaşlar. İbadetlerin bireye ve topluma katkıları nelerdir diye bir soru karşınıza mutlaka çıkar arkadaşlar. Çünkü bu kadar ibadetten bahsedilen, namazdan, oruçtan bahsedilen bir konuda bunun çıkmaması neredeyse imkansız gibi. Her öğretmen bunda birkaç mutlaka bir soru karşınıza çıkar. Arkadaşlar öncelikle bireysel katkılarından bahsedelim. İbadetler bireylere ne gibi katkılar sunar? Ben burada sadece başlık olarak vereceğim. Açıklamasını yazmayacağım ama başlık olarak şunlar bireysel katkılar olarak karşımıza şunlar verilebilir. Manevi huzur. Yani arkadaşlar ibadetler insanın Allah ile bağ kurmasını sağlayarak iç huzurunu arttırarak stres ve kaygılardan uzaklaştırır. Bu da manevi huzuru sağlar. Diğeri nefis terbiyesi. İbadetler insanların nefsini terbiye etmesine, kötü alışkanlıklardan uzaklaşmasına ve ahlaki değerleri benimsemesine yardımcı olur. Bu bireysel katkılara örnek verilebilir. İmanın güçlenmesi, imanın güçlenmesi. İbadetler imanı güçlendirir. Allah ile olan bağımızı, Allah'a olan güvenimizi arttırır. Hayatımıza anlam katar. Diğer ise şükür ve minnettarlık. Şükür ve minnettarlık. Arkadaşlar burada ise ibadetler Allah'ın verdiği nimetlere karşı şükür ve minnettarlık duygularımızı arttırmamıza vesile olur. Arkadaşlar diğer bir şey disiplin.
ve düzen sağlar ibadetler. Hayatımızın her alanında özellikle namaz ve oruç gibi ibadetler insanı disiplin eder, düzenli yaşama alışkanlığı kazandırır. Özellikle namazdan başlayacak olursak sabah namazıyla başlayan bir düzen, bir planlama var. Allah bizim için bu planlamayı yapmış. Sadece bize bunu uygulamak kalıyor. Öğle arasında, öğle yemeği saatinde bir namaz var. Bu namazı kıldığımız zaman daha sakin oluyoruz, daha dinlenmiş oluyoruz. Tabii burada üst başımıza dikkat etmiş oluyoruz. Abdestimiz bozulmasın diye özen gösteriyoruz. Bu da bizi disipline ediyor. Yine bununla ilişkili öz disiplin sağlar. Yani insanın kendisini kontrol etme, kötü alışkanlıktan kaçınma gibi öz disiplinlerini sağlar. Yine az önce bahsettiğim gibi abdestin bozulmasın diye her şeye dikkat eder. Toplumsal katkılar ise birlik ve beraberlik. Cemaatle yapılan ibadetler Müslümanlar arasında birlik ve beraberlik, dayanışma duygusunu güçlendirir. Yine yardımlaşma ve dayanışma, zekat, sadaka, infak gibi ibadetler toplumda yardımlaşma ve paylaşma bilincini arttırır. Sosyal adaletin sağlanmasını katkıda bulunur. Burada sosyal adalet dediğimiz fakirlerin zenginlerle beraber mallarını paylaşması ve buradaki gelir dengesizliğinin ortadan kaldırılması, ahlaki değerlerin yayılması. Arkadaşlar burada ahlaki değerlerden bahsederken ibadetler toplumdaki ahlaki değerlerin yayılmasında ve korunmasında önemli yer tutar. Cemaatle yapılan ibadetler ya da toplumsal olarak yapılan ibadetlerde bu değerlerimiz günden güne, nesilden nesile aktarılarak devam eder. Sosyal sorumluluk bilincine örnek verilebilir. Sosyal sorumluluk bilinci. Arkadaşlar sosyal sorumluluk bilinci deyince aklımıza ibadetler bireylerin toplumsal sorumluluk bilincini arttırır. Topluma faydalı bireyler haline gelmesini teşvik eder. Çünkü arkadaşlar bu birlik ve beraberlik duygusu geliştikçe, sosyal sorumluluk geliştikçe insanlar kendilerine, dinine yararlı insanlar olma konusunda kendilerine bir yol edinebilirler. Eşitlik ve kardeşlik duygularını geliştirir. Diğer bir başlık eşitlik ve Kardeşlik duygularını geliştirir. Özellikle camilerde yapılan ibadetler farklı sosyal statülerdeki insanların bir araya gelmelerini sağlayarak eşitlik ve kardeşlik duygularını güçlendirir. Zenginle fakirin beraber aynı yerde namaz kılması, aynı secdeye kapanması buna örnek verilebilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruyla 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. dönem 1. yazılı çalışmaları, çalışma sorularının sonuna geldik. Elimden geldiği kadar her konudan bahsetmeye çalıştım. Özellikle sınavların bir hafta daha erken başlaması, Ramazan bayramı nedeniyle konularımızda 3. veya 4. ünitelere geçememiş olabiliriz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sınavlarınızda hepinize başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.